Tam 1.671.337 öğrenci. Evet, bu ne sayısı hocam diyeceksiniz. Bu 2020 yılında LGS'ye katılan öğrenci, daha doğrusu katılması gereken öğrenci sayısı. Yani 8. sınıfta okuyan, o yıl mezun olan öğrenci sayısı. İyi de hocam bu ne alaka diyeceksiniz şimdi. Şu alaka sevgili arkadaşlar, buradan şu uyarıyı yapmak istiyorum. Şu an 10. ve 11. sınıf olan arkadaşları çok ciddi bir tehlike bekliyor. Neymiş bu tehlike? Normalde LGS'ye 1 milyon civarında öğrenci katılırdı son yıllarda. Ama 2020 yılında, yani şu an 10. sınıfların LGS'ye girdiği yıl 600 binden bile fazla, ki biz ona 600 bin diyelim, 600 bin daha fazla öğrenci sınava girdi. Yani şu an 10. sınıflarda diğer yıllara göre 600 bin fazla öğrenci var. Bu ne anlama geliyor hocam? Bu ne anlama geliyor? Şimdi normalde sınava TYT'ye geçen yıl, bu geçtiğimiz yıl bakın 2 milyon 400 bin aday başvurmuş. 2 milyon 400 bin. Koy üstüne 600 bin daha. Ne etti abicim? 3 milyon. Evet. Önümüzdeki yıl değil. Ondan sonraki yıl, yani 2024 oluyor değil mi? 2022'de şimdi olacak. 2023, 2024. 2024 yılında 3 milyondan fazla öğrenci sınava girecek demektir. 3 milyondan fazla öğrenci. Bu ne anlama geliyor? Puanlar çılgın derecede uçacaktır ve sıralamalarda çılgın derecede artacaktır. Yani üniversiteyi kazanmak %15, %20 daha zorlaşacak. Çünkü rakip sayısı fazlalaşacağı için. Ne yapmamız lazım? Sen şu an 10. sınıfsan ya da 11. sınıfsan, 11. sınıflar için de tehlike var. Nasıl tehlike var? Sen seneye sınava girdin, 11. sınıfsın. Mezuna kalırsan işte o zaman hap yuttun. O zaman işte o 2 milyon 400 bin ya da 2,5 milyon diyeyim, 2,5 milyon kişiyle sınava girmek var. 3 milyon kişiyle sınava girmek var. Bu tehlikeliye karşı karşıyasın. Bu nedenle şu an 10 ve 11. zaten 10. sınıflar için yapacak bir şey yok. Onlar çok daha fazla çalışmak zorundalar. Artık çok daha fazla çalışmak zorundalar. 11. sınıflarda yine aynı şekilde işi sıkı tutmak zorundalar ki önümüzdeki yıl mezuna kalmadan sınavı kazanın, gidin. Yoksa 3 milyon kişi içerisinde yarışmak zorunda kalırsınız. 3 milyon kişiyle yarışmak zorunda kalırsınız. Kanalımızdaki taktik videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Bizi daha önce izlememiş olanlar varsa 1-2 dakikalık videolarda sizlere efsane bilgiler ve efsane taktikler veriyoruz sevgili arkadaşlar. 10. sınıf olan arkadaşım, sen de rakiplerinden geri kalmamak için iyi çalış, ciddi çalış. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın.